İşte geldik karşınızda yine İlkyaz ve Can. Eserde kalmadı dertlerden yine İlkyaz ve Can.
Selamlar. Sizlere bir değil tam iki haberim var. Birincisi bizden. İlkyaz ve Can sadece YouTube kanalı değil artık bir internet sitesi de. ilkyazvecan.com'a girerek burada video çektiğimde çok uzun süreceğini düşündüğüm, anlatmanın saatler süreceğini, o yüzden videoya kırpamayacağımızı düşündüğüm içeriklerin yazılı halini bulabilirsiniz. Mesela Stellantis, FCA, PSA birleşmesinin olası etkileri ve ne anlama geldiğini sizlere 4 sayfa halinde anlatmaya çalıştım. Umarım okumaktan keyifle alırsınız izlediğiniz kadar. Asıl burada bulunma sebebim Ford'un yeni elektrikli Transit'i tanıtması. Global lansman, pandemi şartlarında artık birçok firma böyle tercih ediyor. Bir YouTube videosuyla yayınlıyorlar. Ford'un Transit'i de bu şekilde bize sunuldu. Ama sürprizi Türkiye'de üretilecek olması. Bütün dünyaya Kocaeli'den, daha doğrusu Gölcük'ten, Ford'un fabrikasından yapılacak. Beni bu sene tanıtılan arabalar içinde en çok heyecanlandıran ikinci araba veya şey diye değil, sıra olarak değil, bu kadar heyecanlandıran iki araba olmuştu. Bir tanesi Toyota Yaris GR. Onu bilmiyorum görmek nasip olacak mı olmayacak mı Türkiye'deki vergi şartlarıyla ama rally arabasının yol versiyonu uzun zamandır yapılmayan bir konseptti. Çok güzel uyarlamış Toyota. Aldığımız haberler veya teknik verileri doğrultusunda. Bu da otomotivde, otomobil kültüründe modifiyecilerin sleeper adını taktığı bir kavram vardır. Dışarıdan sahip olduğu donanımı hiç belli etmeyen, sıkıcı hatta bakımsız görünen fakat içerisinde birkaç haneli beygir gücü taşıyabilen, yarış arabalarıyla aşık atabilecek kapasitede arabalar. Yeni Transit One da bir sleeper olmuş. Zira Ford çok büyük bir marka, global marka. Elindeki teknolojileri mümkün mertebe değiştirmeden kullanmak istiyor. Bunu birçok marka yapıyor, birçok farklı firma yapıyor. Ancak kaynağı bu kadar geniş olduğu zaman elindeki kullanabildiği malzeme sayısı da bir hayli artıyor. Mustang Mach E daha evvel tanıtıldığında yine birçok insanın ilgisini çeken bir araba olmuştu. Ford Mustang SUV oluyor bu sefer denmişti. Mach-E'den evvel son jenerasyon Ford Mustang'de Focus'un motorunu kullanmışlardı. Focus RS'teki motoru kullanmışlardı. Bu sefer de Mustang'in motorunu Transit'e takıyorlar. Elektrikli Transit'in güç aktarma ünitesi özel tasarlanmış. Normalde Transit'lerde arkada sabit aks bulunur. Kamyonettir. Kapalı kasa veya açık. Bu Transit'te bağımsız süspansiyonla elektrik motorunun entegre edildiği arka aks görev yapıyor. 266 beygir ve 430 Nm tork sunabilen güç ünitesi arka aksa entegre tasarlanmış. Batarya da şasenin altındaki boşluklara yerleştirilmiş. Yani Transit'in İç hacminde, yükleme boşaltma ağızlarında herhangi bir fark yok. Benzin motorlu veya elektrik motorlu. Bu gerçekten önemli bir başarı ve bu ağırlık dağılımının da bir hayli değişmesi demek. Normalde Transit boşken burnu ağır, yüklendiği zaman dengelenen bir yapıdır. Bu sefer batarya merkezde ve olabildiğince aşağıda ağırlık merkezi. Arkada bağımsız süspansiyonlu 266 beygir motorla da birleşince bayağı heyecan verici bir makine ortaya çıkmış oldu. <laughs> Etrafında bilmiyorum kaç kişi bu arabayı kargonuzu paramparça ederek taşımak için kullanacak ama hali hazırdaki sistemlerde bile bunu yapan kargo firmaları olduğunu hesaba katarsak hoşlarına gidecektir. Şaka bir tarafa, Ford'un konsepti 350 kilometre menzili garantilemek. Dolayısıyla da bu konuda çok fazla risk almıyorlar. Hali hazırda kullandıkları, güvendikleri sistemi tercih etmişler. Mach-E'nin nispeten mütevazi güç versiyonu ve uygun bataryası 67 kWh. İri bir batarya, Transit'in boyuna uygun. 350 kilometrelik menzil vaat ediyor. Ama 350 kilometrelik menzili akıllı kullanmak daha önemli. Ford bunun için Sync 4 veya 4 diyelim sayı kısmını. Zira yerli üretim. 4. jenerasyon Ford Sync arayüzünü 12 inçlik bir ekranla bu sefer orta konsola yerleştirmişler. Elektrikli arabalardan biz genelde bunu bekler olduk. Kocaman bir ekran üzerinden sistemin yönetilmesini. Ama kocaman ekran genelde pek kullanışlı olmaz. Ford dahili navigasyonla beraber bu sistemi sunuyor ve dahili navigasyonda akıllı rota planlama özelliği mevcut. Ne kadar pilinizin kaldığı, kalan pilinizle ne kadar mesafeye gidebileceğiniz ve güzergahınız üzerindeki pil dolum istasyonları bu haritada işlenmiş, işaretlenmiş. Takip ederek mesela normalde en kısa mesafe değil de güvenli şarjla ulaşabileceğiniz daha akıllı kısa mesafeyi size öneriyor. Bu noktada benim bu videoyu da, daha doğrusu bu içeriği video olarak sizlere sunma sebebim asıl önemli olan detayın burada şarj ağının oturması olması. Ford'un bu araç için satış üretim hazırlıklarına tabii çoktan başlanmış. Satış beklentisi 2022'nin ortası. 2022 bizim için başka bir anlam da ifade ediyor. TOGG, yerli otomobilin piyasayla buluşması demek. O da tam elektrikli olarak yapılacak. Aşağı yukarı benzer güç gereksinimleri var. Eğer elektrik altyapısı, ki şu anda gördüğümüz kadarıyla çok daha önemli dertlerimiz var. Küresel salgının bize sirayeti ve diğer siyasi gelişmelerle uğraşılıyor. Biraz geri planda kalmış gibi. Arabanın yapılması, bu arabanın da bizde piyasaya çıktığında bir anlam ifade etmesi, aslına bakarsanız şarj ağına, elektrikli Şarj istasyonu altyapısına bağlı. Büyük şehirlerde bile şu anda sayı bir hayli az. Çok çok düşük bir miktar şu anda bunu talep ediyor. Bu şarj istasyonu talep ediyor. Ona rağmen şarj kuyruğu yaşayabiliyorsunuz. Elektrikli araba kullandığınızda ben de test ettiğimde sıkıntısı çekmiştim. Bu arabaların yaygınlaşması, düzgün kullanılabilmesi için şarj ağının 2022'ye kadar mutlaka oturması lazım. Umarım gecikmeden biz de görürüz. Etrafta düzgün konumlandırılmış her mahallenin ihtiyacı kadar şarj istasyonu bulabiliriz. Ford Transit üzerine dönersek hızlı şarj imkanı var. Eğer piliniz tamamen boşalmadıysa %80 kadar kapasiteye 34 dakika gibi bir sürede doldurabiliyorsunuz hızlı şarj istasyonu olduğu zaman. Onun dışında da ev elektriğinden 8.2 saat verilmiş tam kapasiteye dolum için gereken süre. Tabii Transit'in elektriklendirilmesi demek bir sürpriz, bir opsiyon daha gündeme taşımış. Başka firmalar var. Fiat'ın e-Ducato'su var. Önden çekiş platformu üzerine. Transit'te arkadan çekiş biraz daha sportif bir yapı tercih edilmiş. Ağır yüke de daha meyyal olsun diye ki zaten kamyon açık şase neredeyse 2 tona yakın yükleme kapasitesini yine sunabiliyor. Transit'in içerisinde dahili güç ünitesi var. Güç adaptörü var. 2300 Watt'a kadar sizi jeneratör kullanmaya gerek bırakmadan gittiğiniz yerde aletlerinizi, edevatınızı elektrikli çalıştırabilme imkanı tanıyor. Hava kompresörü yok. Belki onu da bağlarsınız bilmiyorum veya ilerleyen dönemde sunulur. Tesla'nın Cybertruck'ta sunduğu özelliklerde zira. Akıllıca davranıyor Ford. Müşterisinin ihtiyaçlarını güzel süzmüşler. Şu vaziyette bakacak olursak bizim zaten şarj istasyonumuz bir hayli sınırlı ağ. Bu pili az giden laptopunuzla telefonunuzu şarj etmeye çalışmaya benzeyecek. Gittiği yerde aletini çalıştırıp da mesaisini ayarlarken yolda kalmak istemeyecektir kimse. Bu sıkıntının aşılması dediğim gibi harika arabalar çıkacak, çıkıyorlar, tanıtılıyorlar. Bunlardan istifade edebilmemiz için bizim mutlaka şarj ağı istasyonumuzu, şarj istasyon ağımızı düzeltmemiz lazım. 2022'ye geciktirmeden inşallah. Daha çok haber yazacağım. Daha çok haber de anlatacağım. Sizinle beraber olacağız. Tatlı koşturmalar içindeyiz. Bu sıkıntılı günleri biraz daha anlamlı hale getirmeye çalışıyoruz. İlkyaz'la ben şu anda o da kamera arkasından bana gülümsüyor. Selam.
Selam.
Dolayısıyla takipte kalın efendim. İlkyaz ve Can Koma'da bakınız. Orada sadece Stellantis'ten bahsettim ama farklı farklı kulvarlarda bir sürü içerik geliyor ve çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm farklı dosyalarda sizin için hazırlığını sürdürüyorum. RC bölümleri geri dönecek. Elimizden geldiği kadar iyi içerik çıkarmaya çalışacağız. Takip edin efendim. Esen kalın.